8. soruya bakıyoruz. 8'de arkadaşlar bizim sınavın en çok sorduğu sorulardan birisidir. Since, şu ilk günlerinden beri NASA şöyle şöyle yapıyor ve 2014'te ne yapıyor? Şimdi ilk boşluk since ilk günlerinden beri dediği için has verb 3 ya da has been ing. İkinci kısmı 2014 2014 dediği için ne yapıyoruz? Released verb 2'yi burada kullanıyoruz. Cevabımız Denizli oldu. Arkadaşlar bu da gathering data. Data topluyor. Ne yaparak? By studying. Bakınız data topluyor. By ing. Bizim için ne anlam katıyordu? Arak, erek. Bunu çeviride muhakkak aramamız gerekiyordu. Response to sınav kelimesidir. Cevap, tepki anlamında. Bakınız response to bir şeye tepki şeklinde kullanıyoruz. Bakınız bu da compiled from decades of data. Onlarca yıllık bilgiden derlenen. Compile kelimesi burada arkadaşlar derive, elde etmek. Derive, get, elde etmek. Decades of data. Bakınız burada decades görür görmez buraya for yazamazsınız. Neden? Onlarca yıllık bilgi. Bunu bir yazmak istiyorum. Bakınız decades of data nasıl çevriliyormuş? Onlarca yıllık bilgiden derlenen rapor. Tamam. Hani bunun tam bir mantığını iyi bilmeniz lazım ki onlarca yıllık bilgiden derlenen rapor. Buradaki of ifadesinin bakınız lık lik anlamı kattığını bilmeniz gerekiyor. Bilgiden derlenen, compile edilen, zaten pile yığın demek. Arkadaşlar pile kelimesi yığın. Mesela bizim Türkçeden çalınan bir kelime. Pileli. Mesela perde için mesela pile kullanılır ya da etek için üniformalarda falan pile kelimesini biliyor muyuz? Aynı mantık. Yığın demek, yığın, öbek. Üst üste böyle yığılan. Perde de aynı şekilde öyle üst üste katlanıyor. Compile kelimesi üst üste yığmak mantığında kullanabiliyoruz. Yığın yapmak. Geçiyorum.